Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on beş Ağustos haftasında Kova burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen kovalar neler yaşayacak? Bununla ilgili bilgi almak içinse Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık çektiğim videolardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu haftanın enerjisine baktığımızda zaten bir hava elementisiniz. Akıl, mantık, iletişim, düşünce sizin için ön planda. Bilgiyi almak ve bilgiyi aktarmakla ilgili önemli çabalarınız var hayatınız boyunca. Evet, burada da zaten bu hafta çok önemli kararlar vereceksiniz. Kendi adaletinizi bulmak, kendi hayatınıza doğru yönetmek adına ve insanların sizi manipüle etmesinden uzak durmak, artık o sürekli idare etme fikrinden uzak kalmak adına da önemli bazı kararlar alacaksınız. Ama bunun yüzünden de özellikle Cuma günü bir insanla, gerçekten çok kıymet verdiğiniz bir insanla karşı karşıya gelip kendi yalnızlığınızı yaşayabilirsiniz. Biraz fazla abartıyorsunuz. Neden? Çünkü siz sabit bir burçsunuz. Bir şeye taktınız mı ille o dediğiniz olacak. İlle o fikir sizin için doğru. İşte burada da böyle inatçı, empati kurmayan ve direkt böyle soyut algı peşinde böyledir, böyledir, böyledir gibi kendi fikrinizi dayatma noktasına giderseniz de hakikaten bu hafta insanlarla çok ciddi bir çatışma enerjisine girebilirsiniz. Bunu unutmanı, unutmamanızı tavsiye ediyorum. Ve gelelim, ben mutluyum ama ilişkilerim, hani bu hafta ilişkim ne olacak? Evet, bu hafta kendi sorunlarınız var, kendi çıkmazlarınız var. Ondan sonra ya da partnerinizin hayatında yaşanacak bir gelişmeden dolayı korkularınız söz konusu olabilir. Atıyorum tayin olabilir, yurt dışı ile alakalı bir şey olabilir, iş değiştirmek durumunda olabilir, işten çıkarılabilir gibi. Yani <clears throat> onun hayatındaki bir şeyin <clears throat> bu ilişkiye yansıma konusu, yansıması konusunda e, bayağı bir gerginlik yaşayacaksınız. Ama o da zaten bir şeyler netleşmeden, açık söyleyeyim size, netleşmeden sizinle bazı şeyleri, tüm detayları paylaşmadığı için sizin bu gerginliğinizin farkında değil. Ama özellikle Perşembe günü eğer böyle bir durum varsa bu konu açığa çıkıyor. Hiç merak etmeyin. Yani bu ille çok büyük bir şey olmayabilir. Küçücük bir şeyden dahi ondan dolayı da bu gerginlik, yani onun hayatındaki bir şeyin gerginliğini çok fazla üstünüze alabilirsiniz ama bence o kadar önemli olmayacak. Bu iş pıtır pıtır toparlanır gider. Peki abi, benim ilişkim bitti. Aradan şu kadar geçti ama dönmüyor, döner mi?
Günah çağrı. Oo. Yani günde beş kişiyle de görüşüyor olabilir. Kafasına göre yeni bir çapkınlık durumları olabilir. Ya da sürekli biri, birileriyle bir şey yaşıyor olabilir. Ama bence artık o insanı bırakma zamanın gelmiş. Ölüm kartı da çıkmış zaten. Çatır çatır artık bir şeyleri dönüştürmek yerine önüne bakmayı tercih etmiş bir insanı bekliyorsan beklemeye devam edersin. Kusura bakma, bu hafta hiç öyle bir şans görünmüyor, onu da söyleyeyim. Hatta bana göre geçmişte ilişkin esnasında yaşadığım bazı sıkıntıların ya da arkadan çevrilmiş olan olayları öğrenme durumunda söz konusu olabilir. Yalnızlara bakalım bu hafta ayda Mercancım ikinci linç burcu <laughs> geliyor. Kovalar bu hafta gömülmüş. <laughs> Valla bu hafta bayağı yalnızlar, e, nasıl diyeyim? Hani herkes mutlu, ben değilim. İşte mesela yakın arkadaşınız bir ilişkiye başlayabilir. Böyle tam senin beklediğin, arzuladığın, istediğin bir ilişkiyi etrafındaki insanlar yaşıyor olabilir. Ondan sonra kendi içinde çok yalnız hissedebilirsin. Dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar seni daha da dibe sürükleyebilir. Bazen ama şunu söyleyebilirim. Bazen buna ihtiyacımız var ya. Hani her zaman e, hayattaki o spiritüel alanda yaşadığımız şeylerde şu söylenir. Dibe vuracaksın ki, hani suyun dibine kadar ineceksin ki nefessiz kaldığında öyle bir hamle yaparak sıçramayı öğreneceksin. O nedenle sen de bu hafta bence resmen o sıçramayı gerçekleştirecek olumsuzluklarla karşı karşıya kalacaksın. Hani şey filmlerinde vardır ya, kadın yalnızdır ya da adam yalnızdır. Etrafında işte e, aşkı bekliyordur, bulamıyordur. O yüzden bir melankolik tavrı vardır. Ama işte etrafında arkadaşı çok güzel bir aşk bulmuştur. Bir yere gider, orada çiftlerin güzel sohbetlerini görür, etkilenir gibi. Resmen bu hafta böyle gözüne çarpa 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 bir şeyler seni tetikleyecek. Ama işte belki de o tetiklenmeler sayesinde de kendin için doğruyu bulacaksın gibi duruyor. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda, evet bu hafta bir böyle e, aranızda bir mesafe varsa mesela buluşma, farklı şehirlerde yaşıyor olabilirsiniz, bir yolculuk yapmış olabilir, bir buluşma söz konusu olacak. Ondan sonra içinizdeki gücü böyle e, kaybetmiş hissedebilirsiniz ama çarşamba günü bir şey keşfedeceksiniz. Ve bu keşfetme noktası ama bir aldatma aldatılma olarak değil, bir yalan söylenmiş olabilir. Anneme gidiyorum deyip arkadaşıyla çıkabilir gibi bir böyle şüpheleneceğiniz bir şeyleri keşfedeceksiniz ve bir konuşacaksınız bu konuyu, pişmanlığını alacaksınız. Ama burada artık şeyi fark ettireceksiniz. Aslında bu küçük olay aslında daha büyük bir şey getirecek. Ne gibi? Karşınızdaki insan sizin sessiz kalmanızdan dolayı birçok şeyi yuttuğunu, birçok şeyi tolere ettiğini, birçok şeyi çok farklı, nasıl diyeyim, yediğinizi, salak yerine konduğunuzu düşünebilir. Ama işte bu küçücük olay sizin öyle olmadığınızı, çatır çatır hani her şeyin farkında olduğunuzu göstererek daha dikkatli ve özenli davranmasına neden olacak. Hatta bana göre bu hafta hafta sonu o kadar keyifli vakit geçireceksiniz ki siz bile şaşıracaksınız ne oluyor diye. Evet, biraz da para konuşalım. İş, para ve kariyer. Maaşlı çalışan arkadaşlara baktığımızda evet bir şeyleri e, zam haberinizle ilgili bir şeyin ertelendiğini, işle ilgili bazı proje başlangıçlarının ertelendiğini, şirketin bayağı ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldığını öğrenebilirsiniz. Hatta işten çıkmak, işten ayrılmak gibi bir durum çarşamba günü karşınıza çıkabilir. Ama şöyle bir şey var, siz artık burayı kurban etmişsiniz. Hatta bence pazartesi ya da salı yapacağınız bir başvuru varsa bunun karşılığında hafta sonu iyi bir şekilde alacaksınız gibi duruyor. Ben memurum, ne işim olur ya da işimden çok memnunum diyen arkadaşlar çarşamba gününe birazcık dikkat edin. Hakikaten çok ciddi bir sıkıntıyla yüzleşmek durumunda kalacaksınız gibi duruyor. Esnafa baktığımızda evet küçük esnaf, siz birazcık böyle dışarıdan hani ekonomik bazı durumlar sıkıntılı, işte her şeye zam geldi, ne yaparım ne ederim. Özellikle perşembe günü çok ciddi bir yol haritası keşfediyorsunuz ve evet artık daha iyiye, daha güzele, daha mutluya, daha kendinizi görünür kılmaya gideceksiniz. Çok da güzel bir fırsat. Ee, büyük esnafa baktığımızda büyük ticaretle uğraşanlar salı günü hakikaten bazı problemler çıkıyor ama en geç perşembe günü bunu çözüyorsunuz ve önünüzde çok güzel bir dönem başlıyor. Onu da söyleyeyim. İş bulmak isteyen arkadaşlar pazartesi, salı ya da cumartesi bu üç güne dikkat etsinler. Evet, aile ve dostlarla olan ilişkilerimize baktığımız zamansa bu hafta dengeyi resmen onlar sayesinde kuracaksınız. Ama ailenizden bir kadının rahatsızlığı canınızı sıkabilir ama üzücü bir şey olmayacak, bu toparlanacak. Ev, emlak, arsa için, miras ve araba için gerçekten bu hafta çok şanslısınız. Eğer böyle beklentileriniz varsa hakikaten satabilirsin, alabilirsin. Mirasla ilgili artık onun para dönüşü başlayabilir. Gayet hayırlı görünüyor. Yalnız damar yolları ve kalp rahatsızlıklarınıza bu hafta özellikle bu tarz tehlikeler varsa dikkat edin, bilginiz olsun. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.